Hardware Plus'tan herkese selamlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S yirmi üç F E Fan Edition, Fan Edition, Fan versiyonu, ne demek isterseniz deyin. Bu versiyon resmen tanıtılmış oldu. Ayrı bir etkinlik değil, bir anda aslında satışa çıkıp işte görselleri, videoları falan paylaşılarak ortaya çıktı. Ama Türkiye'de fazlasıyla merakla beklenen bir cihazdı. Çünkü işte ekonomi ortada, üst seviye cihazların fiyatları ortada. Böyle bir durum olunca en azından F E'yi alabilir miyiz derdi başlamıştı. S yirmi F E fazla tuttu. yirmi bir çok fazla beğenilmedi. yirmi iki yok zaten. yirmi üç ile beraber de karşımıza çıkıyor. Baktığımızda aslında S yirmi üç tasarımına benzeyen ama boy, en ve kasa yapısına baktığımızda A elli dördün A yetmiş dört olarak ayarlanmış versiyonu gibi karşımızda bir cihaz var. yüz elli sekiz milimetrelik uzunluğumuz, yetmiş altı buçuk milimetrelik enimiz, sekiz virgül iki milimetrelik de kalınlığı var ki işte dediğim gibi bu değerler birebir A elli dördün değerlerine yakın. iki yüz dokuz gram ağırlığımız var. Bir diğer yandan baktığımızda I P altmış sekiz sertifikası bulunan işte metal çerçeveli, arkası da cam olan bir cihaz. Renklerine baktığımızda nane, krem, grafit, mor, bir de internete özel diyorlar ama editör arkadaşlara gönderilenlere baktığımda Türkiye'de de satışa çıkacak. Indigo ve mandalina renkleri de bulunacak. Mandalina işte turuncu, indigo biraz daha mavi diyebileceğimiz bir renkle karşımıza çıkıyor. E, ekran altı parmak izi okuyucumuz mevcut. E, altı virgül dört inçlik Full H D Plus Dynamic AMOLED iki x yüz yirmi hertz, e, tazeleme hızı sunan bir ekran var ama L T P O değil. Yani altmış ya da yüz yirmi arasında seçenek yapıyorsunuz. Zaten orada ya e, altmışı seçip ya da işte dinamik diyerek yüz yirmiye kadar çıkabilmesini sağlayabiliyorsunuz. E, ekran bin dört yüz elli nite kadar çıkabilen bir parlaklığa sahipken Gorilla Glass beş ile beraber korunuyor. İşlemci kanadını zaten en çok merak eden tarafıydı Türkiye'de de. Türkiye'ye Exynos yirmi iki çift sıfır ile beraber geliyor. Bazı bölgelere, yani örneğin Amerika'ya sekiz Gen bir ile beraber gelecek. E, iki versiyonu bulunuyor. Türkiye'de sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla geliyor. Bir diğer yandan iki yüz elli altı versiyonu da var globalde. Hani Türkiye'de satışa çıktığında iki yüz elli altılık da gelebilir, emin değilim. Ama biz sekiz yüz yirmi sekiz olarak kabul edebiliriz. Kamera tarafına geldiğimizde elli megapiksellik f bir nokta sekiz diyafram açıklığı sunan ana lensimiz, on iki megapiksellik f iki virgül iki diyafram açıklığı sunan yüz yirmi üç derecelik çekimler yapabilen geniş açı lensimiz, sekiz megapiksellikte üç x optik zoom yapabilen iki virgül dört diyafram açıklığı sunan f değeri iki virgül dört olan sekiz megapiksellikte bir telefoto lensimiz yer alıyor.
Ön kameramız on megapiksellik ve f iki nokta dört diyafram açıklığı sunan bir lens. dört K videolar, e, arkada çekebiliyoruz. Bağlantı kanadına baktığımızda beş G'miz var tabii ki. Bluetooth beş nokta üç, Wi-Fi altı E standardıyla beraber geliyor. En azından burada güncel teknolojilerin olduğunu görüyoruz. Batarya kanadında dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya sunulmuş. Bir diğer yandan kutu içeriğinden çıkmıyor ama yirmi beş wattla şarj edebiliyorsunuz. Power Delivery desteği zaten var. Güzel yanı kablosuz şarj desteği de mevcut. Bir diğer yandan kablosuz ters şarjı da yapabiliyor. Yani kendi bataryasını kablosuz olarak diğer cihazlarınızla paylaşabileceksiniz. Bu açıdan baktığımızda yani beklediğimiz özelliklerle gelen e, yapı olarak da dediğim gibi A elli dört kasasına Exynos yirmi iki çift sıfır ve yeni nesil, e, kameraları koyduğunuzda aslında elimize bir S yirmi üç F E modeli gelmiş oluyor. Hatta şu anda ekranda da görüyorsunuz. Örneğin A elli dördün fotoğrafına bakın. Bir de S yirmi üç F E'ninkine bakın. Yani görüntülerde çerçeveler bile çok çok benzer ki bunlar Samsung'un kendi basın görselleri. Bu açıdan kıyaslayınca evet, yani aynı kasaya daha iyi işlemcilerle beraber koyulmuş. Buradan aslında birazcık şey diyebiliriz. Bu bir A yetmiş dört demek de doğru olabilir. yetmiş dört çıkmamıştı. S yirmi üç F E S serisiyle A serisinin tampon modeli olarak kendine yer buldu bu seneki durumda. E, fiyat noktasında yurt dışında, e, altı yüz dolarlık bir fiyatı var. Hani buradan hareketle baktığımızda, e, güzel bir fiyata gelme ihtimali var gibi görünüyor ama Samsung Türkiye'den bahsediyoruz. Yani Samsung Türkiye beklentilerin çok çok altında bile fiyat çekebilen bir firma olduğu için şu an için fiyat tahmini yapamıyorum ama yurt dışında altı yüz dolar. Bu da on sekiz bin lira, yirmi bin liranın üzerinde bir fiyatlandırma olacağını neredeyse garantiliyor gibi ama işte tekrar diyorum, Samsung Türkiye'den bahsediyoruz. Ne yapacakları belli olmaz. yirmi bin liranın altında da tutabilirler. Eğer tutarlarsa şu anda piyasada fiyat performansta dikkat çeken birçok cihaza, Honor doksana, Infinix G T on Pro'ya, Vivo V yirmi dokuza vesaire çok ciddi bir rakip olarak karşımıza çıkacak. Çünkü en azından Exynos olsa da yirmi iki çift sıfır S yirmi ikilerin işlemcisi. Hani Türkiye'de tam Snapdragon'da çıktı ama sonuçta güçlü bir işlemciden bahsediyoruz. Kameralar keza zaten Samsung'da hep iddialı olur. Bu işlemciyle beraber oldukça iyi sonuç verecektir. E, yüz yirmi hertz Full H D Plus, e, AMOLED panelimiz var. Gorilla Glass koruma var falan filan dediğimizde birçok insanın beklediği cihaz, e, olabilir özellikle Türkiye'deki şartlara baktığımızda, ama satışa çıktığında fiyat bilgisini vesaire göreceğiz. Ondan sonra bakarız artık hani bir temin edebilirsek incelemesini ya da işte fotoğraf video kıyaslamasını nasıl çektiğini vesaire anlatırız. Ama sizler de düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde yazın. Biliyorsunuz zaten işte elimde bir cihaz yok. Samsung'dan bir cihaz gelmiyor. Ama incelememizi isterseniz gidip satın alıp sizler için inceleyebiliriz. Böyle bir fikriniz, düşünceniz varsa ya biz sizden S yirmi üç F E'yi dinlemek istiyoruz diyorsanız yorumlarda belirtin ki isteğiniz varsa biz de gider alır işte temin eder, inceleriz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir değerlendirme videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.